Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili yaylar. Evet, şöyle iyice alalım. Evet, uzun süre sanki böyle maşallah diyelim. Evet dostlarım, böyle dipte çökük çökük bir ruh haliniz var. Böyle sıkıntılar, maddi manevi canınızı okumuş sizin. Ama bunlar arkada kalmış diyebilirim. Artık böyle nasıl söyleyeyim, böyle peş peşe gelen kötü olaylardan sonra peş peşe gelen güzel olaylarla karşı karşıya geleceksiniz. Yani sanki hayatınıza böyle bir ışık, bir konfeti patlayacak ve rahatlayacaksınız. Ama zorlu zaman dilimleri geçti mi bitti mi diyorsanız biraz daha sıkıntılar var. Hane içinde, aile içinde. Sanki böyle dili sivri birileriyle uğraşacaksınız bu aralar. Yani çatal dilli birisi var diyebilirim. Onunla uğraşıyorsunuz. Evet dostlarım, burada da bakın o kadar iyilik yapılmış ki, o kadar özveride bulunulmuş ki böyle dallanıp budaklanmış. Bu kadar fazla evlatlar mı, eş mi, sevgili mi bilmiyorum ama yani birisinin burada bir gerçek yüzüyle karşı karşıya kalıyorsun. Yani sanki böyle yaptıkların boşa gitmiş gibi böyle gerçekten çok üzülüyorsun. Yani böyle yatıp yataklardan çıkmak istemiyorsun. O kadar böyle üzülmüşsün. Bunu yapan senin canın kanın olduğu için sen bu kadar üzülüyorsun. Yani bir başkası zaten bana bunu yapamaz. Hani yani buradaki seni üzen olay senin canının kanının, anladın mı? Sana yakın olan bir insanın gerçek yüzüyle karşılaştığın için. Evet, burada bir silah var sevgili dostlarım. Silah haberdir. Hızlı, güzel, tez bir haberdir. Yani buradaki haber seni gerçekten rahatlatacak. Maddi anlamda gelecek güzel bir haberim var. Maddiyatla ilgili bir haberim var diyebilirim İnşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Bir darlıktan sonra ferahlığa kavuşacaksın. Evet, burada bir kişiye karşı çok alçak gönüllü davranıyorsun. Güler yüzlü. Böyle iki dizinin üstüne çökmüşsün. Gerçekten çok sevecen bir yüzle de bakıyorsun ama karşındaki insan tepelerde geziyor. Yani sen ona ne kadar iyi niyetle davranırsan davran, sen bu insandan nasıl söyleyeyim sana? Sanki ben bunu aşkla ilgili görüyorum arkadaşlar. Yani böyle sevgiyle ilgili görüyorum. Sen ona dokunuyorsun. Belki onu seviyorsun, ona yaklaşıyorsun, sevdiğini söylüyorsun. Üstte de böyle yarım bir kalp var. Sanki ondan istediğini alamıyorsun. Yani böyle soğuk, donuk, karşında böyle yüz asık duran birisi.
Beni seviyor musun? Seviyorum. Bunun gibi yani şeyler duyarsın ama bunların istediğin ilgiyi, alakayı göremiyorsun. Bunu söyleyeyim. Bu da senin düşünmene sebep olmuş. Yani sanki böyle bir adım geri çekiliyorsun sen de bu insandan. Yani verdiği kadarı vereceğim. Artık hani ne hali varsa görsün. Sanki onun böyle sorumluluğunu üstünde taşıyorsun. Artık yani maddi manevi bu insanın sorumluluğunun üstüne atmanın zamanı gelmiş gibi. Ya verdiğin değeri göreceksin ya da yolu göstereceksin. Öyle bir duruma gelmişsin. Yani kafandaki soru işaretleri deli deli olmuş artık. Deli işaretler var diyebilirim. Yani bununla ilgili artık bir karar verme aşamasına gelmişsin diyebilirim. Evet, burada da şöyle söyleyeyim size, bakın elinizde bir kılıç var. Kimseye güvenmiyorsun. Elindeki kılıcı gördüğüm zaman ben bunu söylerim. Ben kendi işimi kendim yaparım. Kimseye de güvenmiyorum diyorsun. Ama altta böyle bazı çökükler var. Sanki böyle bir maddi kayıp yaşamışsın. Ondan sonra böyle kılıcı eline almışsın. Bir şeyleri böyle es geçmişsin. Rahat davranmışsın. Yani olur yaparım vermişsin. Çok fazla maddi anlamda vermişsin. Ama geri toplamaya gelince de 0-6-0. Artık yani tekrardan kılıcını eline alıp, yani bu senin gücündür. Kılıç güçtür. Tekrardan benim güçlenmem lazım. Ama ben bundan sonra kimin ne olduğunu biliyorum. Herkesin gerçek yüzünü gördüm. Bundan sonra kendim için ve gerçekten beni seven insanlar için uğraşacağım. Çünkü sen seviyorsun. Ama gerçek anlamda beni seven insanlar için yapacaksan bazı şeyleri yapacağım diyorsun. Yani burada bayağı birilerine karşı tavrını, tarzını değiştirmişsin. Alçak gönüllülüğü bitirmişsin, etkilenmeyi bitirmişsin. Herkes verdiği kadarını alacak dediğim bir döneme girmişsin. Bence en iyisini yapıyorsun. Evet, burada şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım, böyle nasıl söyleyeyim, bir ağ gibi, sanki böyle işinde, evinde, hani bir ağ gibi böyle çözemediğim, böyle birbirine birini çekiyor öbürü geliyor, anladın mı? Ya da iş yerinde böyle öyle birileri vardır ki kafaları örümcektir, ağlanmıştır. Yani ne söylersin ya bakın şöyle yapalım daha iyi olacak, ama onlar bildiği yoldan gider. Bırak bildiği yoldan gitsinler, kafalarını o duvara bir çaksınlar, ondan sonra anlarlar. Sen kendini perişan etme. Yani aman evim iyi olsun, aman işim iyi olsun, aman ailem iyi olsun, aman da aman, aman da aman. Bırak kim nereye kafasını vurmak istiyorsa bir kere vursun, sonra akıllanır. Sen yol göstere göstere zaten mahvolmuşsun. Yeter yani. Kimin ne hali varsa görsün dediğim bir noktaya seni getirmişler ama yine de o içsel duyguların, içsel gerçekliğin bir türlü buna izin vermiyor. Sal, biraz sal. Kim kafasını nereye vurmak istiyorsa vursun, biraz salman gerekiyor. Evet dostlarım, burada şöyle söyleyeyim, iki kişi sırt sırta vererek, sanki bu dünyada sadece iki kişi kalmışlar gibi sırt sırta vererek bir şeyler yapmaya, birbirlerine bir destek var. Maddi olabilir, manevi olabilir. Bakın bu iki kişi illaki aşk olarak düşünmeyin. Arkadaştır, ne bileyim ben kardeştir, anladınız mı? Annedir, babadır, böyle birisiyle böyle sırt sırta vererek bazı olayları çözeceksiniz. Evet, burada da bir alım satım var. Böyle ya bir araba, ya bir ev, ya bir değişim, yani satacak da olabilirsiniz, alacak da olabilirsiniz ama bir yer değişimi gibi de görüyorum. Sanki bu olay bir şey almayla ilgili, ya işte üst üste koyalım bir şeyler yapalım işte, ya da ya bir borcumuz vardı, daraldık, bunaldık, işte biz bunu elden çıkaralım, bu şekilde daha sonra alalım gibi böyle bir şeyler olabilir. Bir değişim var, bir al sat var sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet dostlarım. Burada ilk gördüğüm böyle hane içinde bir ferahlık var. Bazı sıkıntılar olsa da ferahlama dönemine geçiliyor. Evet, bakın burada kocaman bir bülbül duruyor. Hane içinde sanki böyle güzel konuşulacak, güzel sözler edilecek. Hane derken kalptir, evdir, işte hane yani. Hane içinde güzel sözler, hakkını alacağın, hakkının, yani bu senin hakkındır denilerek, sen bizim iyiliğimizi düşünüyorsun denilerek sanki böyle güzel sözler duyacağınız, iltifatlar duyacağınız bir şey var sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da bir balta var. Sanki böyle elinize bir baltayı almışsınız. Hayatınızdaki böyle işe yaramayan ayrı kodlarını sanki baltayla temizliyorsunuz. Çalıları temizliyorsunuz. Yani böyle aydınlık, ferah bir döneme doğru yürümeye başlamışsınız. Bu maddi olabilir, manevi olabilir ama artık baltayı almışsın, böyle işe yaramayan çalıları bahçenin dışına atar gibi. Hanenden atar gibi, işinden atar gibi, kalbinden atar gibi böyle bir temizleme olayına girmişsin. Evet, burada da bir konuyu çok fazla araştırıyorsun. Adeta dedektif olmuşsun. Böyle elinde bir büyüteç görüyorum. Bir şeye çok dikkat ediyorsun. Karşındaki insan olabilir, bilemiyorum, işinle ilgili olabilir ama böyle dedektif olmuşsun. Yani ince ince araştırdığın bir olay var. Bir gerçekle yüz yüze kalabilirsin. Bunu söyleyeyim sana. Bir gerçeklik var burada. Bir gerçekle yüz yüze geleceksin. Yani araştırdığın olayda bazı şeyler ayağının dibine düşecek. Evet dostlarım, bakın burada da bir kilit var. Hayatında böyle şimdiye kadar tıkanık olan sanki böyle bir kilit açılıyor. Bir anahtarını buluyorsun ve bir kilit oluyor. Burada bir açılma oluyor. İnşallah güzel şeyler olacak ya. Böyle bir anahtar, bir kilit açılacak. Bir kilit olayı var. Yani kapıların açılacak, maddiyatın açılacak inşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Kapıların açılıyor. Yani burada bir sanki kendini kapana kısılmış gibi hissediyorsun ama o kilidi açıp kendini dışarı atıyorsun. Resmen rahatlıyorsun, ferahlıyorsun. Bu dediğim gibi her alanda olabilir. İş alanı, maddi alan, inşallah hakkında hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.